Yine önce üst bedenimizi gevşeterek başlayacağız. Önce omuzları arkaya doğru alalım. Tam tersi yönde. Lütfen açabiliyorsanız kameralarınızı açın. Ben sizi göreyim, kontrol edebileyim. Merkezde durduk. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Bıraktık nefesi. Elleri yerleştirdik omzumuza. Nefes aldık. Açtık kalbi. Nefes verdik. Çene göğüse. Aldık, açtık. Verdik çene göğüse. Aldık, açtık. Verdik. Ve son kez açtık. Arkada kürek kemiklerimiz birleşti. Merkezdeyiz. Derin nefes aldık. Ve yavaş yavaş nefes verdik. Köprücük kemiklerin altından tuttuk deriyi yavaşça aşağıya doğru çekiyoruz hafifçe. Ve çeneyi yine aldık üste. Alt çeneden başlayalım. Beni yandan gör. Bu şekilde duruyorum yukarıda. Derin nefes aldım. Verdim. Ve yavaşça burada çeneyi yukarıya doğru ittirmeye devam edeceğim. Gösteriyorum yine. Bu şekilde devam ediyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Yavaşça geldik merkeze. Süper. Şimdi elleri üç parmağımızı yerleştirdik çeneye. Yine hafifçe ovuyoruz burada dairesel hareketlerle. Tam tersi yönde. Merkezde durduk. Derin nefes aldık ve elimizi askı yapıyoruz. Yüzü yukarıya doğru iteceğiz. Baş parmağımız arkada, kulağımızın arkasında ve diğer parmaklarla çekiyoruz yüzü yukarıya doğru. Derin nefes aldık.
Ve yavaş yavaş nefes verirken sesli harflerle başlıyoruz. A, U, O, İ sesini çıkaracağız. Gösteriyorum nasıl devam edeceğimizi. A, U, A, İ. Yine dikkat etmemiz gereken A açtık kırışıklık oluşturmadan. U çeneyi ve dudağı tam öne doğru açıyoruz. A üst dudağımızdaki bu kırışıklıkları yok etmek için tam gerdiriyoruz. Ağzı geriye doğru açtık. A ve en son İ. İ söylerken de dudağı aşağıya doğru sarkıtmamaya dikkat ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Hadi bir beş tekrar yapalım bunu. A, U, O, I, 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 A, U, O, I. Şimdi O harfinden devam edeceğiz. O. Durduk ve yavaşça bu yanakları şişirmek için yukarıya doğru kaldırdık. Sadece kasımızla, bu yanağımızdaki kasları kaldırmaya çalışıyoruz. Ağzı geniş açalım. Yavaşça merkezde durduk. Elleri aldık arkaya. Evet. Hafifçe böyle tıkırdatalım. Yine rahatlatalım. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Geçiyoruz yukarıya. Oynak gözler yapacağız. Önce yine gösteriyorum. Daha sonra birlikte devam edelim. 12 yönünde yukarıya doğru bakıyorum. Ama bunu yaparken gözlerim oynuyor. Kafamı hiç kıpırdatmadan kafam sabit. Gözlerle daire çizeceğim. 12 yönüne bakıyorum. 5 yönüne bakıyorum. 15 yönüne bakıyorum. 25, 30, 25, 15, 5, 12. Bu şekilde devam edeceğim. Birlikte yapalım.
Başladık. 12, 5, 15, 25, 30, 25, 15, 5, 12, 5, 15, 25, 30, 25, 15, 5, 12, 5, 15, 25, 12, 25, 5, 15, 5, 12, 5, 15, 25, 30, 25, 15, 5, 12, 5, 15, 25, 30, 25, 15, 5, 12 ve son kez 5, 12, pardon 15, 25, 30, 25, 15, 5, 12. Yukarıda kaldı bakışlar. Şimdi hafifçe çeneyi aşağıya doğru aldım. Bakışlar hala yukarıda. Yukarıya doğru bakmaya devam ediyorum. Çeneyi merkeze aldım. Kafam dik. Sağ üst köşeye bakıyorum. Sanki sağ böyle gözümü tam sağa doğru alıyormuş gibi sağ üst köşeye bakmaya devam ediyorum. Burada bakıyoruz, yukarıya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça. Sol üst köşeye doğru devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geldim sağ alt köşeye, tam gözleri çekiyoruz sanki kulak mememizi görecekmiş gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sol üst, sol alt köşe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son kez yeniden 12 yönünde bakıyoruz tam tepeye doğru. Kafayı hafif çeneyi aşağıya doğru aldık. Gözler yukarıda, bakışlar yukarıda. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça merkezdeyiz. Gözleri kapattık. Derin nefes aldık. Ve yavaş yavaş nefes veriyoruz. Gözler kapalı. Biraz dinlendirelim burada gözleri. Derin nefesler alıp verdik.
Derin nefes aldık. Ve yavaş yavaş nefes verirken hafifçe açtık gözleri. Gözler ışığa temas ediyor. Sanki böyle yeni gözler takılmış gibi. Bir rahatlattık gözlerimizi.
Hı hı.
Şimdi göz çevresinden devam edelim. Kaz ayakları için yine avucumuzu yerleştiriyoruz alnımıza. Ve küçük parmağımızla ittik. Bunu dün bağlanabilenler ezberledi umarım artık. Bu hareketi boş zamanlarınızda da sık sık yapmaya çalışın her gün. C harfi yaptım diğer elimde. Yerleştiriyorum işaret parmağını kaşın başlangıç yerine ve baş parmağımla aşağıya doğru itiyorum. Burada gözümü kıstım, açtım, kıstım, açtım, kıstım, açtım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Yavaşça parmaklar yanlardan birleşti yukarıya doğru. Ve elimi de yukarıya doğru süpürdüm alnımı. Kaşlar arasındaki farkı fark ettik mi? Şimdi geçiyoruz diğer tarafa. Avucumuzu yerleştirdik alnımıza. Yine küçük parmağımızla itiyoruz yukarıya doğru. C harfi yaptık. Yerleştirdik işaret parmağı. Baş parmağı da aşağıya doğru. Ve burada hafifçe yine gözümüzü kısmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça eller birleşti. Getirdik kulak arkasına. Diğer elimizle de süpürüyoruz yukarıya doğru. Beraberleştirdik kaşları. Avuçları ısıtalım. Avuçlarımızda sıcaklığı, enerjiyi hissediyoruz. Ve yavaşça geldik. Yukarıya doğru. Ortadan yana doğru. Yana yukarı. Ortadan yana yukarı. Yana yukarı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son kez. Süper. Aldık yukarıya doğru. Evet. Şimdi elleri yerleştirdik. Tam kaşın bittiği yerde yukarıya doğru itiyoruz. Ve burada gözleri kapattık, açtık. Kapattık, açtık. 2, 3, 4, 5, 6, elleri yanlara doğru itiyorum. Kaşları. 7, 8, 9 ve son. Açtım. Yanlardan eller arkada geldi. Yine kürek kemiklerimin arkada birleştiğini hissettim. Merkezdeyim. Belki boynumuz biraz kasılmış olabilir. Boynu rahatlatalım burada. Süper. Şimdi gıdı için dilimizi yapıştırıyoruz üst damağımıza önden. Yapıştırdık. Burada bekliyoruz. Dili üst damağımıza yapıştırdık. Bekliyoruz burada. Çene biraz öne doğru geliyor bunu yaparken. Hı hı. Yavaşça bıraktık. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes veriyoruz. İşaret parmaklarımızı yerleştirdik burun kenarlarına. Bastırıyoruz ve bastırınca üst dudağımız biraz hafif şişiyor. Buradan devam ediyoruz. U sesini çıkararak devam edeceğiz. Başladık. U, U, U. Yine dikkat ediyorum öne doğru çeneyi almaya. U, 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 U. Sonuncu da uzatıyoruz. U. Ve yavaşça elleri bıraktık. Şimdi hafifçe elimizi yukarıya doğru getirdik. Çenemizden geçirdik aşağıya. Yukarıya doğru çeneden aşağıya. Açtım. İki parmağım çeneden aşağı açtım. İki parmağım çeneden aşağı. Devam ediyoruz. Hı hı. Açtım. Açtım. Hı hı. Yavaşça merkezde durduk. Elimizin üstüyle aşağıdan yukarıya doğru devam ediyoruz. Hı hı. Daire kafamızı yana, sağdan sola, soldan sağa. Süper. Merkezdeyiz. Hafif aşağıdan böyle vuruyoruz çenemize doğru.
Süper. Durduk merkezde. Ve avuç topuklarını yerleştiriyoruz alnımıza. Tam alnımızın başladığı yere. Avucumuzla yine sardık alnımızı. Yukarıya doğru ittik. Ve burada bir durduk. 5, 4, 3, 2, 1. Küçük parmaklarımız birleşti. Birbirinden destek aldı. Açtık alnımızın ortasını yanlardan yukarıya doğru. Süper. Tekrar ediyoruz. İki tekrar daha yapacağız bunu. Yerleştirdik. Avucumuzla sardık alnımızı. Yukarıya doğru ittik. Şu tam kaşın ortası var ya. Onu açmaya çalışıyoruz bu hareketle. Birleştirdik küçük parmakları yanlardan yukarıya doğru. Ve son tekrar yapıyoruz. Yerleştirdik. Avucumuzla sardık. İtiyoruz yukarıya doğru. Küçük parmaklarımız birleşti yanlardan. Arkada birleşti kürek kemiklerimiz ve merkezdeyiz. Son e, Son pozumuzu yapalım. Öpücük atarak bitireceğiz yine dünkü gibi. Karşıya doğru 10 öpücük atıyoruz ve yukarıya doğru 10 öpücük atıyoruz. Bunu yaparken yine dikkat etmemiz gereken nokta: çeneyi öne doğru alıyoruz. Dudakları tam karşıya doğru şişiriyoruz. Tamam. Hadi başlayalım. Derin nefes aldık. Nefes verdik ve başlıyoruz. Sonuncu da uzatıyoruz. Yavaşça durduk merkezde. Çeneyi hafif böyle tıklatalım, rahatlatalım. Arkada boynumuzu rahatlatalım. Evet. Geldik yine merkeze. Kaldırdık başı. Bakışlar yukarıda. Boynumuz, gıdımız açılıyor tam. Ve yukarıya doğru aynı şekilde öpücük atıyoruz. Yine yandan gösteriyorum. Uzattık sonuncuyu. Yavaşça merkeze doğru geldik. Rahatlayalım. Soğumaya geçiyoruz. Parmaklarla tık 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 tık. Bakışlar yukarıda. Göz altlarını tıklatıyoruz. Yavaşça merkeze, boynumuz. Bu iman tahtamızın olduğu yere beş parmağımız birleşiyor. Tıklatıyoruz yavaşça.
Arkada boynumuzu rahatlattık. Dört parmağımızla boynumuzu sıkıyoruz burada. Dört parmağımızla baskı yapıyoruz boynumuza. Rahatlatıyoruz. Belki dairesel hareketler yapmak isteyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Tam tersi yönde. Evet, yavaşça geldik merkeze doğru. Derin nefes aldık. Gözler kapalı. Kısa bir meditasyonla tamamlıyoruz bugünü. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Verdiğimiz nefesle bütün enerjimizin bedenimize yayıldığını hissediyoruz. Sakin ve rahat nefes aldık. Çenemiz rahatlıyor. Boynumuz, boğazımız rahatlıyor. Çene kaslarımız rahat. Derin nefes aldık. Dudaklarımız, ağzımız, ağzımızda dilimiz rahat. Burnumuz, burun deliklerimiz rahatlıyor. Göz çevremiz, göz altlarımız, gözlerimiz rahat. Kaşlarımız, iki kaşın ortası, alnımız rahat. Başımızın tepesi, derisi, saç diplerimiz rahat. Bütün yüzümüzün, yüz kaslarımızın rahatladığını, gevşediğini hissediyoruz. Bütün yorgunluğumuzun, sıkıntımızın, gün boyu sıktığımız yüz kaslarımızın, kırıştırdığımız yüz kaslarımızın rahatladığını farkına varıyoruz ve bunu bütün bedenimizde hissediyoruz. Yavaş yavaş derin nefesle kendimize sarıldık. Yavaş yavaş nefes aldık. Nefes verirken şimdi ve burada olduğumuz için kendimize, birbirimize teşekkür ediyoruz. Bize destek olduğu için bedenimize, bizi buraya getirdiği için zihnimize ve bu farkındalıkta olduğu için ruhumuza teşekkür ediyoruz. Derin nefes aldık. Verdiğimiz nefesle gülümseyerek gözlerimizi açtık. Namaste. Hepinize şifa olsun. Size güzel gün, güzel akşam ve güzel yeni gün diliyorum. Hayırlı akşamlar, geceler.